Bizi şu anda ekranları başında izleyen değerli yurttaşlarımız ve sevgili basın mensupları, Genel merkezimizde 81 ilde ve tüm ilçelerimizde eş zamanlı olarak gerçekleştirdiğimiz bu basın açıklamasıyla kadın ve çocuk hakları açısından 2020 yılını değerlendireceğiz. Hükümetin 2020 cinsiyet eşitliği karnesi. Ocak ayında 27 kadın cinayeti ve 7 şüpheli kadın ölümü gerçekleşti. Yıldız Teknik Üniversitesi Profesörü Bedri Gender, Elazığ depreminin gerekçesinin çocuk yaşta evlendirmenin yasaklanması olduğunu açıkladı. İlgili kişi hakkında üniversite tarafından inceleme başlatıldı. Deve sidiği şifalıdır şeklinde garip açıklamalarda bulunan Yalova Üniversitesi'nin öğretim görevlisi olan doçent doktor Ebu Bekir Sifil bu defada erkeğin bir defadan fazla eşinin olabileceğini söyledi. Bunun meşru olduğunu iddia etti. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı, üniversiteler ve ilçe Milli Eğitim Müdürlükleri tarafından desteklenen bir bilim projesinin afişinde erkek öğrencilere yöneliktir yazdı ve kız öğrencileri yok saydı. Düzce Kaynaşlı Belediye Başkanı Birol Şahin, Türkiye A Milli Voleybol, Kadın Voleybol Milli Takımı hakkında kadın düşmanı açıklamalar listesine bir yenisini daha ekledi ve kadın sporcuların kendini teşhir ettiğini iddia etti ve dünya şampiyonu olsan ne yazar? Dinimize göre kadınlar kendi aralarında spor yapabilirler, erkekler huzurunda açık saçık olarak değil, dedi. Dünyanın dört bir yanında gerçekleştirilen Las Tesis eyleminde kadınlara karşı şiddet uygulayan tek ülkenin cumhurbaşkanı, başka ülkelerde polisler hakkında coplarla bayanları dövüyorlar. Bunları ekranlardan izledik. Türk polisi yapsa dünyayı ayağa kaldırırlar, dedi. Şubat ayında 22 kadın cinayeti ve 12 şüpheli kadın ölümü gerçekleşti. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın sözde kadına şiddetle mücadele kapsamında kurduğu aile ve dini rehberlik bürolarına başvuran kadınlara akla ziyan tavsiyelerde bulunduğu ortaya çıktı. Basında yer alan haberlere göre görevli kişi şiddet nedeniyle boşanmak isteyen bir kadına dayanılmaz hale geldiyse büyüklerinizle istişare edin. Biz diyoruz ki aile büyükleriyle sıkıntıyı aşmaya çalışın diyor. Şiddete maruz kalındığında ise polisi aramak yerine uygun dille sebebini sorun, çok büyük bir sorun değil bu, konuşarak çözebilirsiniz tavsiyesinde bulunuyor.
Şiddet gördüğümde ne yapmam gerekir diye soran kadına ise vurursa tepki vermeyin, oradan uzaklaşın, odanıza çekilin, nasıl istiyorsan öyle yapalım diye olayı örtmeye çalışın ama uygun zamanda açın, suçlayıcı dille konuşmayın. Konuşmanın sonunda peki polisi aramak gerekir mi diye sorulduğunda ise telefondaki kişi şöyle cevap veriyor. Yok, bu tür şeyleri çözersiniz inşallah. Allah'a emanet olun. Adalet Bakanlığı'nın ikinci yargı paketi çalışmasına göre aile uyuşmazlıklarında da zorunlu arabuluculuk getirilmesi hedefleniyor. Boşanmalarda şiddet varsa arabuluculuk olmaması gerektiği halde mahkemelerinin iş yükünün hafifletilmesi gerekçe olarak sunuluyor. TÜİK'in bu ay açıkladığı verilere göre son bir sene içerisinde evlilik oranı azalıyor, boşanma oranları artıyor. Geçen sene öldürülen 474 kadından 114'ü boşanmak veya ayrılmak gibi kendi hayatlarına dair kararlar almak isterken öldürüldü. Mart ayında 27 kadın cinayeti ve 5 şüpheli kadın ölümü gerçekleşti. Covid-19 salgını ile birlikte karantina önlemleriyle başlayan eve kapanma uygulamaları birçok sorunu da beraberinde getirdi. Kadınların iş yükü arttı ve aynı zamanda istihdam konusundaki yaşadıkları sorunlar da daha derinleşti. Televizyonda yayınlanan bir programda konuşan ilahiyatçı Ali Rıza Demircan, koronavirüsünün nedeninin evlilik dışı ilişki ve eşcinsellik olduğunu belirtti. Koronavirüs salgını nedeniyle başlayan uzaktan eğitim programında çocuklara Adnan Menderes'in idam sahnesi detaylı şekilde izletildi. Yayınlanan görüntüler kamuoyu tarafından büyük tepki çekti. Tepkilerin ardından açıklama yapan Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk, görüntülerin denetleme ihtiyacı duymadığı bir ekip tarafından hazırlandığını ifade etti. TRT EBA TV yayınlarında kadın öğretmenler kıyafetleri bahane edilerek kadın düşmanı tartışmaların hedefine konuldu. Yine EBA TV'de öğrencilere cinsiyetçi bir eğitim verildi. Videoya göre masa hazırlama ve ütü yapma gibi ev işleri erkek seslendirmesiyle komut olarak veriliyor ve kadın oyuncu tarafından bu işler yerine getiriliyor. Düşünce topluluğu Freedom House'un hazırladığı Dünya Özgürlükler 2020 raporuna göre Türkiye son 10 yılda dünya genelinde özgürlüklerin en çok gerilediği ikinci ülke oldu.
Nisan ayında 20 kadın cinayeti ve 20 şüpheli kadın ölümü gerçekleşti. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı İstanbul İl Müdür Yardımcısı Nail Noay, "Çocuklarım aç, nasıl evde kalayım" diyen bir kadına düşmanca bir dille geber yanıtını verdi. Kamuoyu tepkisi sonrasında bu kişi görevden alındı. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, camide yaptığı bir konuşmasında homofobik ve cinsiyetçi ifadeler kullandı. Erbaş tarafından yayınlanan Ramazan Günlükleri isimli kitapta da üniversite gençleri özel hayatlarıyla ilgili olarak çeşitli konularda hedef gösterildi. Diyanet'in açıklamasının ardından Almanya'da yaşayan Metin Çakır isminde bir tıp doktoru eşcinselliği hastalık olarak nitelendirdi. Tepkilerin ardından hastane doktoru görevden aldığını belirtti. Gelelim Mayıs ayına. Mayıs ayında 21 kadın cinayeti ve 18 şüpheli kadın ölümü gerçekleşti. Gazi Üniversitesi Dekanı Orhan Acar, çevrim içi eğitim sırasında kamera ve mikrofonu kapalı olduğunu zannedip, kameranın ve mikrofonun kapalı olduğunu zannedip çaktırma kızların resimlerini de görüyoruz dedi. Gazi Üniversitesi dekan hakkında soruşturma başlattı. Orhan Acar görevinden istifa etti. AKP'li Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi Hamdullah Arvas, Muğla'da katledilen Zeynep Şenpınar'ın ardından kadın düşmanı bir açıklamada bulundu. Kadın cinayetlerini meşrulaştırmaya çalışarak hikaye aynı, özgürlük düşkünü bir kadın ve gayrimeşru yaşantısı içinde geçen bir ölüm hikayesi dedi. Aynı akşam binlerce kadın sosyal medyada ona gereken cevabı verdi. Diyanet İşleri Başkanlığı çevrim içi olarak yayımladığı Aile Hayatımız isimli bir dokümanda kadınlarla erkeklerin birlikte dans etmemelerini, el ele halay çekmemelerini, horana durmamalarını öğütledi ve bunların İslam'a aykırı olduğunu iddia etti. Mayıs ayındayız. Mayıs ayında ise 27 kadın cinayeti ve 23 şüpheli kadın ölümü gerçekleşti. Bir kadın evli olduğu erkeğin şiddetinden kaçarak başvurduğu karakolun yönlendirdiği sığınma evine yerleşti. Aynı karakolda görevli olan ve evli olduğu erkeğin arkadaşı olan polis memuru şiddet uygulayıcısı erkeğe sığınma evinin adresini verdi. Yine aynı ay Cumhurbaşkanı Erdoğan, Onur Ayı hakkında yaptığı bir açıklamada toplumsal cinsiyet eşitliği için mücadele eden kişilere ithafen bu tür marjinal akımları destekleyenler bizim gözümüzde aynı sapkınlığın ortaklarıdır dedi.
Temmuz ayında ise 36 kadın cinayeti ve 11 şüpheli kadın ölümü gerçekleşti. Kadınların can simidi olan İstanbul Sözleşmesi aleyhine birçok açıklama yapıldı. AKP Genel Başkanı Numan Kurtulmuş, nasıl usulünü yerine getirerek imzalanmışsa usulünü yerine getirerek sözleşmeden çıkılır ifadelerini kullandı. Gene AKP milletvekili Ahmet Hamdi Çamlı, kadın erkek eşitliği koskoca bir tantanadır. İstanbul Sözleşmesi başka toplumsal sıkıntıların da kapısını araladı, dedi. Eski AKP milletvekili Yasin Akay ise bu sözleşmenin etkinliği arttıkça kadına yönelik şiddette de bir artış olduğunu görebiliyoruz diye akla ziyan bir açıklamada bulundu. Ağustos ayında 27 kadın cinayeti işlendi ve 23 kadın şüpheli bir şekilde yaşamını kaybetti. Spiker Melih Şendil, futbol o kadar ataerkil bir oyun ki mesela kadınlara voleybol oynamak çok yakışıyor ama şahsen benim düşüncem kadınlar futbolda olmamalı. Basketbolda bence erkek oyunu ifadelerini kullandı. Tabii gelen yoğun tepkiler sonrasında özür diledi. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın Aile Eğitim Programı için hazırladığı Aile ve Evlilik Hayatı belgesinde günümüzde çiftler aşk duygusunu çabucak tüketmekte ve aşkın bitmesini boşanma sebebi olarak görmektedirler ifadelerini kullandı. Gelelim Eylül ayına. Eylül ayında ise 16 kadın cinayeti ve 20 şüpheli kadın ölümü gerçekleşti. Sakarya'nın Akyazı ilçesinde bulunan dergahta çocuk istismarı olayı ortaya çıktı ve tutuklanan Uşaki tarikatı lideri Fatih Nurullah'ın her şeyi itiraf ettiği ses kaydı bulundu. Nurullah olayın büyütülmemesi için çocuğun babasına 70 bin lira vermeyi teklif etti. Baba şikayetten vazgeçmeyince müritler tarafından sert bir şekilde darp edildi baba. Ekim ayında 21 kadın cinayeti ve 8 şüpheli kadın ölümü gerçekleşti. GATA'nın başhekim yardımcısı Ali Edizer, Medeni Kanunu hedef alarak erkeklere ikinci eş almayı önerdi. Gelen tepkiler üzerine Edizer görevinden alındı. Resmi gazetede yayımlanan 2021 Cumhurbaşkanlığı yıllık programında sadece kadınlara yönelik açılması planlanan bir kadın üniversitesi projesi yer aldı.
Kasım ayında ise 29 kadın cinayeti ve 10 şüpheli kadın ölümü gerçekleşti. Bütçe tartışmaları gündemi kaplarken bütçenin geleninin halka ait olmadığı, kadın ve çocuklar açısından ise hiçbir önlem alınmadığı görüldü. Bütçe görüşmelerinde Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın katipliğini adı Nadira Kadirova cinayetinin, Nadire Kadirova'nın şüpheli ölümüyle anılan Şirin Ünal yaptı. Kadın dernekleri buna büyük tepki gösterdi. SMA hastası çocukların aileleri Sağlık Bakanlığı yetkilileriyle görüşmek için kilometrelerce uzak mesafeden Ankara'ya geldiler. Ancak bakanlıktan hiç kimseyle görüşemediler, hatta bakanlığa dahi yaklaştırılmadılar. Güvenlik güçleri demagoji yapmayın, burada konuşmakla bir şey olmaz dedi bu ailelere. Türkiye İzmir depremini konuşurken AKP Genel Başkanı Erdoğan 3 çocuk temennisinde bulundu. Her fırsatta söylediğim gibi 3 çocuk temennisi hayati öneme sahiptir dedi. Aralık ayında, yani yılın son ayında ise 15 kadın cinayeti ve bir şüpheli kadın ölümü gerçekleşti. Pandemi nedeniyle zorunlu olarak kısa çalışma ödeneğinden faydalanan hamile işçiler, eğer yasada değişiklik yapılmazsa 90 prim gününü dolduramadıkları için analık ödeneğinden yararlanamayacaklar. Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu Araştırma Merkezi 2020 asgari ücret raporunu açıkladı ve rapora göre kadınların yarısı asgari ücret ya da bu ücretin altında çalışıyor. Özel sektörde ise her 4 kadından 3'ü asgari ücret civarında ve altında ücret alıyor. Uşak'ta kadınlara yapılan çıplak arama Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin de gündemindeydi. AKP Grup Başkan Vekili Özlem Zengin, Türkiye'de çıplak aramaların olmadığını ve meclisin terörize edildiğini iddia etti. Buna karşın birçok kadın görüntülü ve sözlü beyanda bulunarak çıplak aramaya maruz kaldığını belirtti. Sakarya Üniversitesi öğretim üyesi Ebubekir Sofuoğlu, "Üniversiteler fuhuş yuvası" dedi. Kadınların ve kamuoyunun büyük tepkisine yol açan bu açıklama sonrasında savcılık Sofuoğlu hakkında resen soruşturma başlattı. Kitle imha silahlarının yayılmasının finansmanının önlenmesine ilişkin kanun teklifi değişikliği ne yazık ki yasalaştı. Kanuna göre terörle mücadele kapsamında soruşturma açılan dernek yöneticileri İçişleri Bakanlığı'nca görevden alınabilir, dernek faaliyetleri durdurulabilir ve uzaklaştırılan kişiler yerine kayyum atanabilir. Düzenleme yardım toplama şartlarına aykırı faaliyetler için oldukça yüklü miktarda idari para cezaları öngörüyor.
Bunun kadın örgütlenmesi açısından ciddi bir önemi olduğunu bu yasanın belirtmek isterim. Ve dün bir günde 3 kadın katledildi. Rakamlardan değil, insan hayatından bahsediyoruz. Evet değerli basın mensupları, pandemiyle mücadele edilen 2020 yılı hiç şüphesiz kadınlar açısından çok daha zor bir yıl oldu. En az 297 kadın katledildi, 161 kadın şüpheli şekilde yaşamını yitirdi. Aldıkları göstermelik cezalarla adeta sırtları sıvazlanan katiller can almaya devam ettiler. Kadınlar en çok ateşli silahlarla evlerinde ve sokak ortasında öldürüldü. Ölüm kadınlara hep en yakınlarından geldi. Kadını her defasında eve hapseden, itaat etmeye zorlayan zihniyet katillerini de üretti. Kadınların ve çocukların hayatlarını tek tipleştirmeye çalışan bu zihniyetle ilk önce biz kadınlar hesaplaşacağız. Çünkü asla ve asla ödün vermeyeceğimiz haklarımız var. Her gün yaşam çığlığını büyüten ve örgütlü gücüyle yeniden ayağa kalkan kadın mücadelesi var. Tercihimiz eşit, özgür, adil, demokratik bir yaşamdan yanadır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kadın kolları olarak Türkiye'nin her bir köşesinde örgütleniyoruz. Hızla artan kadın üyelerimizle her geçen gün sesimizi çoğaltıyoruz. Şiddet gören, yalnızlaştırılan kadın ve çocuklara yaşamak destek hattımızla ulaşıyoruz. Onlara yalnız değilsin, biz varız diyoruz. Kadın dernekleriyle kenetlenerek örgütlü mücadelemizi her geçen gün daha da büyütüyoruz. 2021 yılında dipten gelen bir dalgayla kadınların ülkemizin kaderini değiştireceğine yürekten inanıyor. Hepinizi en içten duygularımızla selamlıyoruz. Çok teşekkür ederim. Mutlu yıllar diliyorum herkese. Buyurun.
Efendim, Aylin Sözer'le ilgili dün yaşanan tabii çok acı bir olay yaşandı. TRT Haber'den Belgin Aydın ben. Bununla ilgili de birkaç cümle alalım mı? Katilinin verdiği ifade her zaman söylenenlerden farklı değildi ne yazık ki. Bunlarla ilgili konuşursak sevinirim.
Teşekkür ederim. Eğer İstanbul Sözleşmesi uygulansaydı dün 3 kız kardeşimiz de bugün hayatta olacaktı. O yüzden bir kez daha bu sözleşmenin uygulanmasına ülkeyi yönetenleri davet ediyoruz. Ve tek bir kız kardeşimizin bile kirpiği yere düşmeyinceye kadar haklı mücadelemizi sürdüreceğimizi, yaşam hakkımıza sahip çıkacağımızı da özellikle ifade etmek istiyoruz. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar sizlere de iyi yıllar diliyorum. 2020'yi aratmayan bir yıl olsun inşallah diyelim.